Pahalılıkla ilgili böyle çok zihni sinir şeyler yaşıyoruz. Böyle şeyler, acayip öneriler var yani hani. Bu arada Yavaş mı Erdoğan mı diye sorulan bir anket düzenlenmiş. Ümit Özdağ'ın şeyinden sonra Avrasya Araştırma Grubu'ndan. Katılımcıların %43'ü Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş derken %36,5'u Cumhurbaşkanı Erdoğan'a oy vereceğini söylemiş. Abi diyorum biçilmiş kaftan. Mansur Yavaş'tan başka aday yok, çıkartamazlar. Çıkmamalı. Yoksa öyle %16 ile ben aday oldum, hadi bana oy verin dersiniz. Olmaz o iş yani. 7 Nisan 2022 Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adaylığı kesinleşti. <laughs> Bak yazın bir kenara. Böyle büyük laflar etmemek lazım biliyorum. Sevgili Mehmet Ali Birand bize bunu öğretmiştir. Oğlum büyük laf etme der yani. Bir de sonunu getiremediğin kampanya yapma derdi yani. Ben sürekli gidiyordum. Abi gel bir kampanya yapalım. Ne yapalım? Şunu çocuklara yardım edelim. Şunu, oğlum sonunu getiremeyeceksen girmeyelim diyordu yani. Rahmetli. Abdülkadir Selvi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir alıntı yapmış bugünkü yazısında. Yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte sebze ve meyve fiyatlarının düşeceğini söylemiş Cumhurbaşkanı. Yaz gelip mahsuller ortaya çıktıkça gıda ürünlerinin fiyatı düşer. Bu yıl bolluk bereket yılı. Bir şey demiyorum pek. Ya eriğin fiyatını konuşmayacağım. <laughs> Şu an dövüyorlar ya, eriğin fiyatını paylaştı. Hain, vatan haini. Adamı vatan haini ilan ettiler. Niye erik fiyatını koymuş 700 lira? Erik 700 lira mı olmuş? 690 liraya erik mi olur abi? Ver bakayım şuradan 10 liralık bir erik. <laughs> 20 mi? 60 liralık bir erik yiyelim falan. <laughs> Kaç liradır acaba? Ya bir sürü haber var da. Kılıçdaroğlu demiş ki beşli çetenin tahsildarı demiş Erdoğan'a. Onun için de böyle bir işte 16. Asliye Hukuk Mahkemesi Erdoğan avukatı Hüseyin Aydın'ın başvurusu üzerine Kılıçdaroğlu'nun benzer ifadeler kullanmaması yönünde bundan sonraki süreçte daha dikkatli olması için ihtiyati tedbir uygulanmasına karar vermiş. Erdoğan'ın etrafında kimse yok mu? Koskoca bak Fahrettin Altun var, İbrahim Kalın var, nasıl diyeyim Yiğit Bulut var baktığın zaman, Cemil Bey var, bir sürü insan var değil mi? Aklı başında gayet şey. Birisi demiyor mu ya? Ya da Hasan Bey var demiş. Mesela gittiler mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özel kaleminin de oturuyorlar.
Arkada makam odası biliyorsunuz. Şimdi özel kaleme oturuyorlar. Ebu Bekir Bey gelmiş, Hasan Bey orada makamda oturuyor, İbrahim Bey gelmiş orada, Yiğit gelmiş orada, kahve söylemişler. Biri demiyor mu ya abi biz bunu mahkemeye taşırsak bu iş daha da büyür. Barbara Streisand efekti denen bir şey vardır. Yani İbrahim Bey biliyordur bunu. Belki Yiğit bilmiyordur da. <laughs> İbrahim diyordur ki, İbrahim Kalın. Ya Yiğit, Barbara Streisand denen bir efekt var. Şimdi biz böyle ufak bir şey büyüttüğümüz zaman bu iş çok daha büyüyecek. Bak kanunları değiştiriyoruz, şey yapıyoruz yani. Bu beşli çetenin biz çok üzerine gitmeyelim demiyor mudur yani aralarında kahve içerken konuşmuyorlar mıdır? En azından Ebu Bekir Bey diyordur ki ya abi yani bakın ben RTÜK başkanıyım. <laughs> Yani bu işleri bilirim biraz. Abi yapmayalım bunu. Avukata söyleyin dava açmasın. Açarsa bu iş daha da büyüyecek. Demiyor herhalde yani. Ya da diyorlar da ne bileyim içeri gidip söyleyemiyorlar. Kapının öbür tarafına gitmiyor bu şey. Aralarında konuşuyor. Abi açmamalıyız, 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 dava açmamalıyız. <laughs> Ne oluyor? Avukat gidiyor dava açıyor. Şimdi bak görüyorsunuz Cüneyt kardeşiniz oturdu şimdi size diyor ki abi beşli çete diye bir şey varmış. <laughs> Neymiş bu beşli? 5 tane müteahhit varmış. Öyle miymiş bunlar? Evet 5 tane müteahhit varmış. Bir de tahsildar mı varmış? Varmış ya. Kimmiş o? İşte o da Erdoğan'mış. Kim diyor bunu? Kılıçdaroğlu diyor. Nereden duydun? Abi avukatları dava açmışlar. Yalan olsa açarlar mı? <laughs> Demek ki kimse demiyor abi bunları. Söylemiyorlar yani hani. Öyle aralarında kahveyi içiyorlar. Oradan kalkıyorlar yani. Hay Allah'ım ya. Bizim de şimdi şeyimiz yapmaz ki. Diyeceksin ki Cüneyt'ciğim sen o odayı nereden biliyorsun? Ne zaman gittin külliyeye, Hasan Doğan'ın o makamının oradaki odada oturduğun bu geyik muhabbetlerine denk geldin? Abi Cüneyt bilir. <laughs> Gitmesine gerek yok. Cüneyt her yerde. Kızıl maske ormanda her yerdedir. Biliyorsunuz yani. Biz boomerlar kızıl maskeyle şey yaptık. Şimdi de utanacağımız bir haber paylaşayım size. Yani biraz kafam karışık. Şu yüzden kafam karışık. Cemal Kaşıkçı adında bir gazeteci biliyorsunuz İstanbul'da Suudi Arabistan Büyükelçiliği'nde öldürüldü. Öldürülmekle kalmadı. Adamı böyle parçalara ayırdılar ve de orada bir tandırda yaktılar. Tandır gibi bir şey koymuşlar yani. Ve de Türkiye o sırada Suudi Arabistan Başkonsolosluğunu meğerse dinliyormuş. Hem de oda oda dinliyormuş. Bak, Sezar'ın hakkını Sezar'a, MİT'in hakkını MİT'e verelim. MİT öyle bir şey düzenek koymuş ki bütün odalara dinleme koymuş. Diyecek şimdi Hakan Bey diyecek ki nereden çıkartıyorsun? Yok öyle bir şey. Ya var işte biliyoruz, biz biliyoruz. Tamam siz söyleyemiyorsunuz da biz söyleyebiliyoruz gazeteci olarak. Dinliyorlarmış. Ya da emniyet istihbarat mı olabilir? Bence MİT dinliyordur. Emniyet istihbarat, yani dış istihbarata karışmaz. Genelde.
Dinliyorlarmış. Ve de adamın öldürülme anı, sesleri, şeyleri falan her şeyi bizimkiler kaydetmişler. 10 numaralık istihbarat işi. Yani o personele ödül vermek lazım. Gel sana 3 maaş, sana 5 maaş, 10 maaş öyle bir iş yapmışlar. Ve de bunu Fahrettin Altun da şahane bir iletişimle yavaş yavaş sızdırdılar. Ve İbrahim Bey de işte hangi daha çok Fahrettin Bey'e. Bunları bilerek söylemiyorum ben. Tahminen söylüyorum yani, gördüklerimle işte. Washington Post'ta bir şey sızdırıldı. New York Times'ta bir şey sızdırıldı. Gerçi bunu TRT World'e verseler daha büyük patlardı ama yapmadılar. Böyle tercih etmediler. Sonrasında da neydi? MBS. Muhammed Bin Selman değil mi? Önce dediler ki ya yok bu o adam kayboldu. Hatta adam böyle kılık değiştirmeden başka bir ajan getirdiler. Cemal Kaşıkçı kılığına girmiş, adamın kıyafetlerini giydirip İstanbul'a çıkarttılar. Hani konsolosluğa girdi çıktı yalanını yapacaktı. Bizimkiler MOBESE'den bu sefer emniyet istihbarat yapmıştı. Yakaladılar, gösterdiler adamın nasıl kılık değiştirdi falan. 10 numara. Yani 100 numaralık iş yaptılar. 1000 numaralık yani. İstihbarat iyi çalıştı, polis iyi çalıştı. Fahrettin Bey iyi çalıştı, Cumhurbaşkanlığı iyi çalıştı. Türkiye onurlu durdu. Ve de adamlar hiçbir şey diyemediler. Hiçbir şey diyemediler yani. Ne deseler yalanladı Türkiye. Ama o çıktı dediler, ha bak görüntü burada. Ama bilmem ne. Hatta muhtemelen ses kayıtlarını da dinlettiler. Adamın öldürüldüğü anda, Cemal Kaşıkçı'nın öldürüldüğü anda ses kayıtları var. Ve de bunda da kalmadı. Dava açtılar. Adamları tek tek 21 tane ajanı tek tek belirlediler. Aha da bu. Bu işte MBS'in bilmem nesi. Bu işte yardımcısı. Bu şuradaydı. Şu şuradaydı. Onların da görüntüleri yayınladılar. Bu da yetmedi. Yargılamaya başladılar. Dedim ki ya gurur duyuyorum ya. Yani öyle bir ülkedeyiz ki gazetecileri cezaevine de atıyoruz ama yabancı gazeteciler öldürüldüğü zaman da hesabını da soruyoruz. Yani Türk gazeteciler cezaevine, yabancı gazeteciler öldürüldüğü zaman da yargı önüne çıkartabiliyoruz bütün ajanları. Böyle bir gurur yaşıyoruz. Ne oldu dersiniz abi? Ne oldu dersiniz? Kenan hazırmış ama beklesin bir dakika, şu lafımı bitireyim. Dava açıldı. Devam ediyor. 21 kişi gıyabında yargılanıyor. Dava Suudi Arabistan'a iade edilmiş. Şimdi niye? Çünkü tabii şimdi Türkiye bunları yapınca Suudi Arabistan'da ne yaptı? Bütün ilişkiler kesildi. Bir anda Türkiye istenmeyen adam. Çünkü adam diyoruz ki katilsin. Sen ölüm şeyini verdin, bilmem ne yaptın diyoruz. Şimdi bu dava Suudi Arabistan'a iade edilmiş. Yani kapatılmış. Bir yanım diyor ki ya evet Cüneyt'ciğim, yani Türkiye büyük bir devlet ve bir devletle kavga etmesine gerek yok. Suudi Arabistan'la da öyle ya da böyle bir şekilde ilişkileri düzeltmek lazım. İşte ne bileyim, suyun olmasa da, zemzem suyun olmasa da petrolüne muhtaç olabiliriz. Biraz muhtacızdır da belki falan filan. Ama öbür yanımda diyor ki ya Cüneyt'ciğim sen şimdi gazetecisin. Bir gazeteciyi öldürmüşler, parçalamışlar. Bu kadar ayyuka çıkmış. Türkiye bu kadar onurlu duruşta durmuş. Şimdi bunu kapatmak yani biraz ayıp olmuyor mu yani? Hani geçtim gazeteci, bir insan olarak ayıp olmuyor mu?
Aç bir anket. <laughs> Gerçekten anketlik soru. Gerçekten kafam karışıyor. Ama yani o onurlu ve gururlu duruşumuzu ne yazık ki burada sürdüremedik. Tamam. Diyeceksiniz ki ya Türkiye'nin çıkarları mı önemli? Öldürülen bir gazeteci mi? Bilmiyorum. Gerçekten kafam karışık. Ha, gazeteci olmayıp mimar olsam da kafam karışık. Belki sen diyeceksin ki ya ben memurum. Bana gazeteciler zaten öldürülüyor kardeşim. Türkiye'de gazetecilerin öldürülmesi haber mi? Değil yani. Gazetecileri cezaevine attılar. Ne yani? Öyle bir ülkede olduğumuz için belki de bir züğürt tesellisi olabilir.